Sayın Divan, Sayın Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Genel Başkanımız, Genel Sekreterimiz, Genel Saymanımız, Yönetim Kurulu üyemiz, odamızın değerli yönetim kurulu üyeleri ve kıymetli meslektaşlarım, değerli misafirlerimiz, Mali Müşavirler Muhasebeciler Birliği Derneği Tekirdağ Şubesi'nin 17. Olağan Genel Kurulu'na hoş geldiniz. Genel kurulumuzda bu güzel topluluğu görmekten çok mutlu olduk. Hepimize birlik beraberlik içerisinde güzel bir genel kurul diliyorum. Bilindiği üzere dünyanın en eski ve sorumluluğu büyük mesleğinin örgütlenme çabaları derneklerle başlamıştır. 3568 sayılı meslek yasamızla meslek odalarının kuruluş, işlerlik, çalışma koşulları, seçme ve seçilme gibi en temel hakları yasa hükümleriyle belirlenmiştir. Mesleğimizi icra ederken doğrudan ve dolaylı olarak birçok gelişmenin etkisini en ağır şekilde yaşamaktayız. Son 3 yılda yaşanan pandemi, 6 ilimiz ve çevresinde geniş çaplı hasara sebep olan büyük bir deprem, terör, savaşlar, yüksek enflasyonlu ekonomik kriz, dijital teknolojik alandaki gelişmeler mesleğimizi büyük ölçüde dönüştürüp değişimine sebep olmaktadır. Ülke ekonomisinin önemli bir paydaşı olan mesleğimizi icra etmeye çalışan meslektaşlarımız artan ağır iş yükü ve sorumlulukları altında çok zorlu şartlarda kelimenin tam anlamıyla gerçek bir yaşam mücadelesi vermektedirler. Önceliğimiz dün de bugün de olduğu gibi memleketimiz ve mesleğimizdir. Bu değerli mesleğin mensupları olarak hiçbir zaman umudumuzu yitirmeden aynı heyecanla memleketimize değer katmaya, birbirimizi ayrıştırmadan, ötelemeden devam edeceğimiz mücadelemizin birliğimize güç katacağına ve başarıya ulaşacağımıza inanıyorum. Birlik ve beraberliğimizin daim olmasını diliyorum. Tekrar hoş geldiniz. Katılımlarınız için ayrıca çok teşekkür ediyorum.
Evet.